Hello my children, welcome to video of the third grade English lesson at Edebali College. My name is Kübra. We will do comparative exercise. I am starting. Evet çocuklar, dediğim gibi bugün comparative adjective'lerin egzersizlerini yapacağız. Yani aktivitesini yapacağız. Ee, önümüzde yirmi tane soru var. Hem kuralları öğrenmiştik geçenki dersimizde. Bu kurallara uygun nasıl cümle kuracağız? Onlara da bakalım. Apples are blah blah than chips. Apple, elmalar cipslerden daha sağlıklıdır diyeceğiz. Elmalar cipslerden daha sağlıklı. Peki healthy nasıl oluyordu? Healthy. Burada e, Y'den önce bir tane ünsüz harf varsa Y düşüyor değil mi? E R takısı geliyordu. Healthier than chips. Elmalar cipslerden daha sağlıklıdır. Okay? Number two. Elephants are blah blah than bears. Ne diyor? Filler ayılardan daha büyüktür diyeceğiz. Filler ayılardan daha büyüktür. Peki bu big kuralını hatırlıyor musunuz? İki ünsüz bir ünlü varsa sondaki harf tekrarlıyordu ve er takısı geliyor değil mi? İki ünsüz bir tane ünlü varsa big bigger, bigger than bears. Filler ayılardan daha büyüktür. Number two, gold is blah blah expensive than silver. Gold dediği çocuklar altın, silver dediği de gümüş. Altın gümüşten daha pahalıdır diyeceğiz. Şimdi expensive iki veya daha fazla heceli oluyorsa, iki veya daha fazla heceli olursa ne geliyordu başına? More expensive oluyor değil mi? More geliyordu. More expensive. Altın gümüşten daha pahalıdır. Okay, do you understand? Number four. Bikes are blah blah than cars. Bisikletler, bikes bisiklet, bunu zaten biliyorsunuz. Cars ise araba. Bisikletler arabalardan daha yavaştır diyeceğiz. Bisikletler arabalardan daha yavaştır. Peki bu W kuralını hatırlıyor musunuz çocuklar? Slow. İki tane ünsüz var, ortadaki ünlü. Normalde bu W tekrarlaması gerekiyor değil mi? Ama W bu istisnaya uygun değildi. Yani T sondaki W tekrarlanmayacak. Slower. Böyle olacak yani sondaki W'yu tekrarlamıyoruz. W bir istisnaydı. Bisikletler arabalardan daha yavaştır. Okay.
I am blah blah good at English than brother. Ben kardeşimden daha iyi İngilizce biliyorum diyeceksin. Ben kardeşimden daha iyi İngilizce. Peki good'u hatırlıyor musunuz? Nasıl oluyordu good? Good bir istisnaydı değil mi? Good, bad bunlar bir istisnaydı. Neydi peki good'un e, comparative hali? Good'un comparative hali better. Hatırladınız değil mi? Better. Ben kardeşimden kardeşimden daha iyi İngilizce biliyorum diyor. Daha iyi. Ben kardeşimden daha iyi İngilizce'de iyiyim diyor yani. Daha iyi biliyormuş. Okay. Number six. My friend is than me. Ne diyor şimdi? Tall ne demekti? Uzun. Benim arkadaşım me benden daha uzun. Peki tall, tall ne oluyordu? Taller değil mi? Direkt sonuna er takısı geliyordu. Taller. Do you understand? Number seven. Excuse, yes. Number seven. Sandy is blah blah than Tamara. Ne diyeceğiz bu da? Sandy Tamara'dan daha zayıftır, daha incedir diyeceğiz. Thin ince zayıf demekti değil mi? Peki thin nasıl oluyordu? İki tane ünsüz harf, ortada bir tane ünlü. Sondaki harf tekrarlanıyor ve er takısı geliyor değil mi? Sandy Tamara'dan daha zayıftır. Okay. Number eight. My father is blah blah than Tom's father. Benim babam Tom'un babasından daha güçlü diyeceğiz. Strong. Güçlü demektir. Daha güçlü. Strong. Stronger. Direkt er takısı geliyordu sonunda. Hiçbir şekilde istisna bir şey yoktu. Okay. Harry Potter books. Harry Potter kitabı. The Book of Jungle kitabından daha interesting, ilginç diyeceğiz. Interesting, ilginç demek çocuk. Peki interesting iki veya daha fazla heceye sahip değil mi? Yani interesting, interesting. Dört heceli bir kelimemiz, fiilimiz, e, excuse me. Dört heceli bir sıfatımız değil mi? Interesting. O yüzden başına ne geliyordu? More. More interesting. Okay. Harry Potter kitabı The Book of Jungle kitabından daha neymiş? İlginçmiş. Okay, do you understand? Yes. Number ten. The tiger is blah blah than fox. Tiger fox'tan daha heavy, Heavy ne demekti? Güçsüz demekti değil mi? Heavy. Peki heavy nasıl oluyordu? Heavier. Tiger. The tiger is heavier than a fox. Buradaki Y düşüyordu ve E R takısı geliyor değil mi? Neden Y düşüyor? Çünkü burada bir ünsüz K harfimiz olduğu için. Number eleven. The weather is blah blah than yesterday. Hava dünden daha sıcak diyeceğiz. Şimdi hot. İki tane ünsüz harfimiz, bir tane ünlü harfimiz. Peki nasıl oluyordu? Sondaki harf tekrarlıyor değil mi? Hotter. Hotter. Hava, yesterday dün demekti. Hava dünden daha sıcak. Daha anlamı katıyordu than değil mi? Hava dünden daha sıcak. twelve, number twelve. The girls are blah blah than the boys. Kızlar erkeklerden daha mutlu diyeceğiz. Happy, mutlu. Kızlar erkeklerden daha mutlu. Peki happy nasıl oluyordu? Ünsüz harfimiz var Y'den sonra değil mi? Y düşüyor ve E R takısı geliyordu. Happier. Kızlar erkeklerden daha mutlu. thirteen. Berta is blah blah than Debbie. Berta Debbie'den daha güzel diyeceğiz. Beautiful güzeldi değil mi? Peki beautiful iki veya daha fazla heceye sahip. O zaman biz ne diyorduk? More beautiful. Okay. Berta Debbie'den daha güzel. Yes, French is blah blah than English. French dediğimiz Fransızca. Fransızca İngilizceden daha difficult ne demek peki? Zor. Difficult iki veya daha fazla heceye sahip değil mi? Difficult üç heceye sahip. O zaman başına ne geliyordu? More difficult. Okay. Fransızca İngilizceden daha zor. Okay. Tina is five years old. Sandra is ten years old. Tina beş yaşındaymış değil mi? Sandra ise on yaşındaymış. Sandra Tina'dan daha ne diyeceğiz? Old ne demekti? Yaşlı. Bir de old'un ne anlamı vardı? Eski. Yaşlı eski demek. Ama buradaki cümleye bakarak anlamı yaşlı oluyor. Sandra Tina'dan daha yaşlı diyeceğiz. O zaman ne diyoruz buraya? Older. Direkt hiçbir istisna olmadan direkt er takısı geliyor. Russia, Russian is large, excuse me, large than French.
Rusya Fransa'dan daha geniş diyeceğim. Yani yüz ölçüm olarak. Large. Zaten sonunda E takısı var değil mi? Direkt R geliyor. Love is blah blah than money. Aşk paradan daha important. Important önemli demek. Bunu öğrenin çocuklar, önemli. Aşk paradan daha önemli. Peki important üç heceli bir sıfatımız değil mi? More important. Okay, do you understand? His car, uh, his car, buraya bir yanlışlık olmuş çocuklar. Is, his, onun arabası benimkinden daha cheap, ucuz demek. Daha ucuz diyeceğiz. Cheap tek heceli bir kelime. Tek heceli bir e, sıfat. Cheap diye okuyoruz direkt. O yüzden direkt sonuna er takısı geliyor. Okay, do you understand me? Thank you for listening to me. Stay healthy. Goodbye. See you soon.